Size söz verdiğim gibi sushi yapmayı öğreteceğim. Hatta evde sushi yapmayı öğreteceğim. Bunun için de en doğru mekandayız. Çünkü iyi bir sushi yapabilmek için çok iyi balık seçmemiz gerekiyor. Sushi'nin en önemli malzemesi balık mıdır? Tabii ki hayır. Pirinç, yosun, zencefil, wasabi ve daha birçok malzemeyle sushi yapılır. Ama en önemlisi tabii ki balık. Bunun da çok taze olması gerekir. O yüzden bugün Kumkapı Tarihi Balıkçılar Çarşısı'nda balıkla ilgili, taze balıkla ilgili ipuçlarını öğreneceğiz. İşte iyi bir sushi'nin olmazsa olmaz malzemelerinden biri ton balığı. Ton balığının aslında daha büyük olması gerekir. Çünkü daha büyük oldukça ton balığının yağlı kısmı daha çok artar ve en makbul olan sushi çeşidi yani toro da bu balık kısmından yapılır. Dolayısıyla birazcık büyük bir ton balığı seçmeye dikkat etmeniz gerekir. Ama eğer bulamıyorsanız da buraya geldiğinizde Balıkçılar Çarşısı'nda parçalanmış halde de bulabilirsiniz. Çünkü 150 kiloluk bir ton balığını bulmanız neredeyse mümkün değil. Balığın kesinlikle sert olması gerekiyor. Levrekler inanılmaz güzel oluyor ülkemizde. Levreklerin en tazesini ve en güzelini seçebilirsiniz. İşte harika bir sushi'nin bence baş malzemelerinden bir tanesi somon. Bunu çok güzel temizleyeceğiz ve inanılmaz bir şekilde sushi yapıp lezzetli lezzetli yiyeceğiz. Her şeyin en iyisini yapmak emek istiyor. Balığın da en iyisini bulmak biraz çaba ve emek gerektiriyor. Ben yemek yaparken, özellikle de sushi yaparken malzemenin en iyisini seçmeye çok özen gösteririm. Siz de evde sushi yaparken malzemenin en iyisini bulduğunuzdan emin olun. Zaten iyi bir yemeği yapabilmek için hazırlık en en önemli aşamadır. O yüzden malzemeden emin olmanız, hazırlığı tamamıyla bitirmeniz zaten yarı yarıya yemeği bitirdiğiniz anlamına gelir. Balığın en iyisini bulabilmek için İstanbul'daki en iyi, en taze balığın izlerini sürüyoruz. O yüzden Karaköy Balık Pazarı'na gidiyoruz şimdi de. Tarihi Karaköy Balıkçılar Çarşısı'nda inanılmaz güzel balıklar var, inanılmaz güzel tezgahlar var ortada. Sağ olsun Başkan Yusuf Bey de bize şimdi inanılmaz güzel tezgahını gösterecek. Başkanım nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bugün burada olmamızın sebebi iyi sushi yapmak için iyi balığın izini sürüyoruz. İyi ve taze balığın olmazsa olmazları nelerdir? Böyle bize bir anlatabilir misiniz?
Taze balık zaten kendini her halükarda gösterir. Balığın diri olması, canlı olması. Yani bir albenisi var balığın.
Aynen.
Tabii.
Albenisi var. Balık böyle kendini bırakmamış olmalı.
Taze. Tabii ki. Mesela bak tezgah.
Bastığımızda değil mi böyle sert olması gerekir.
Aynen tezgah görmüş olduğunuz gibi çok canlı. Albenisi var balığın. Evet, ister istemez müşteri alıyor.
Albenisi var. Çok güzel albenisi var. Evet.
Aynen o şekilde.
Akya balığı, somon balığı, levrek, Aynen.
Evet. Somon. Özel, yani en önemli somon. En başta somon.
Sushi'nin olmazsa olmazı gerçekten. Yılan balığı ne zamanlar geliyor mesela?
Vallahi
Dalyan tarafından yılan balıkları ne zaman gelir?
şu an var halde buralarda fazla gitmediği için buralarda fazla bulamıyoruz.
Fazla gitmediği için yok.
Aynen. Tabii.
Biliyorsunuz ki en güzel sushi aslında mercandan da yapılır. Özellikle sashimi. Mercan balığı var mı?
Vardı, bugün kalmadı. Sabah verdik.
İyi bir palamutun nasıl olacağını bize bir anlatır mısınız? İyi bir palamutu nasıl seçsinler?
İyi bir palamut. Kulaklar kırmızı, gözler canlı. Böyle diri durması lazım, dik durması lazım.
Evet. Her zaman balığın tazeliği zaten diri durması ve dik durmasından gelir.
Aynen. Aynen öyle.
Bir de balığı temizledikten sonra kanının tamamıyla alınması gerekiyor. Biz dinlendiriyoruz. Bir gün beklettiğimizde özellikle levrekte inanılmaz lezzetli oluyor.
Zaten biz elimizden geldiği kadar balıkları iyi temizlemeye gayret ediyoruz.
Evet, görünüyor zaten, tezgahta yıkılıyor.
İçlerini fırçalıyoruz tek tek.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için de teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evde sushi yapmak için gerekli olan balıklarımızı seçtik. Şimdi de diğer malzemelerimizi seçmemiz gerekiyor. Haydi gidelim. Sushi çok özel bir yemek türü. Çünkü içinde sanat var, görsel bir şölen var. Aynı zamanda da tatla ilgili inanılmaz bir keyif veriyor size. Ama aslında sushi sadece çiğ balık değildir. Sushi'nin birçok çeşidi vardır. Özellikle ben ilk defa sushi yemek isteyen birisine mutlaka pişmiş türden sushi'yi tavsiye ederim. Sushi'yi yiyip ilk başta beğenmeyip daha sonra da sofrasından eksiltmeyen insanları tanıyorum. Sushi'nin yaratılış hikayesi beni hep etkilemiştir. Özellikle Japon yazar Yukio Mishima'nın masalsı anlatımını çok severim. Şöyle anlatır Mishima. Japon balıkçıların yoklukta bulabildikleri yegane şeyler pirinç, çiğ balık ve yosundur. Onlar da bu üçünü birleştirip yanlarında her daim bulundurdukları soya sosuna batırarak karınlarını doyurur. Böylece hayatta kalmayı başarırlar. Sushi'de çeşitli sebzeler kullanılabilir. Aslında özgürsünüz. Ama ana madde olarak sushi'de genellikle avokado, salatalık ve göbek salatası kullanılır. Gelin şimdi hep beraber onları seçelim. Japon mutfağında sebzenin çok yeri var mı diye sorarsanız aslında çok fazla görmedim. Japon mutfağında daha fazla balık, pirinç ve derin yağda kızartılmış yemekleri tercih ediyorlar. Uzak Doğu'dan Avrupa'ya geldikçe sushi de form değiştirmiş tabii ki. O yüzden biz bugünkü hepimizin yediği füzyon sushi'nin içinde avokado, salatalık ve göbek salata gibi destek veren lezzetlerle beraber yapıyoruz sushi'yi. Japonya'ya gittiğinizde gerçekten avokadolu sushi görebilir misiniz? Emin değilim. Ancak vejeteryenseniz ve vejeteryan bir menü istiyorsanız avokado maki yemeniz kuvvetle muhtemel.
Şimdi gelelim avokadoya. Avokadonun kesinlikle yumuşak olması gerekiyor ama yumuşak olup üstünde el izlerinin ve kahverengi lekelerin olmaması gerekiyor. Çünkü öyle olduğunda dışarıdan çok güzel gördüğünüz bir avokadoyu bile kesip eve gittiğinizde kahverengi lekeler görürsünüz. O da yaptığınız sushi o kadar emek harcasanız bile çok lezzetli göstermez. Biliyorsunuz ki aynı zamanda sushi göze de hitap eden bir yemek. Bunun yanında salatalığın büyük, iri ve güzel olması gerekiyor. Aynı zamanda göbek salatanın da sert bir göbek salatı olması gerekiyor. Tüm bunları yapıp hazırlığımızı yaptıktan sonra sushi öğrenmeye başlayabiliriz.